Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle yine aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım bugün enerjisiyle birlikte aklınızdaki insanda ne var neler yok. Tabii ki de bunlar kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Üzerinize uygun al- olanı almanız yeterlidir. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu videonun enerjisine sizler de dahil olmak için e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve özel danışmanlıklar için e, benim adreslerim vardır sayfamda, kanalımda yani. Oradan ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden beni takip edebilirsiniz. Orada da size e, bilgi içerikli paylaşımlarım oluyor. E, şimdi açılıma dönecek olursak arkadaşlar, burada aklınızdaki insanın güncel e, düşüncesinde e, biraz duygusallık var. Zaten e, duygusal bir enerji aldım buradan. Yani hani daha mantıksal değil de bir duygusal düşünceye girmiş, e, geçmişi düşünürken biraz e, hüzünlenmiş bir enerjisinin olduğunu hissettim. Bakın burada diyor ki ben diyor e, seni arkamı dönüp bıraktım. E, bir uzaklaşma yaşadık ve e, o duygular içerisinde kaldın. Hani sizin üzüldüğünüzü hissetmiş bir şekilde. Ya çünkü e, böyle sizi bir anda uzaklaşmış olabilir. Verdiği tepkiden dolayı e, bir gidiş enerjisi olmuş olabilir. Çünkü burada şu var. Hani sizi bir şekilde üzdüğünü hissediyor. Bu durumların sizi yorduğunu ya da yorulabileceğinizi hisseden bir insan var burada. Ee, ve diyor ki ben diyor sana aslında duygusallık hissediyordum. Bir bağlılığım vardı. Bağlılığım olduğunu düşünüyordum diyor karşı taraf. Ama diyor buna rağmen diyor uzaklaştım.
E, duygusal olarak kendimi boşlukta hissettim. Hani e, vazgeçemeyeceğim şeylerden vazgeçmeye doğru gittim diyor. Ve e, bu noktada diyor seni gerçekten yaralı bıraktım, üzüldün e, ve hayal kırıklığına uğradın ve hala da e, bir şekilde üzüldüğünüzü hissediyor olabilir. Hani bazılarınız içiyor olabilir. Böyle bir şeylerle kendinize geçiştiriyor olabilirsiniz. Karşı taraf öyle hissediyor olabilir ama burada hala da o enerjide olabileceğinizi hissediyor. Ya da size hatırladığında aklına gelen şey o. Bu bir dolunayda olmuş olabilir, yeni ayda olmuş olabilir. Göksel enerjilerin tetiklediği zamanlarda bu duygular tetiklenmiş bu insanda. Ee, sizin yaşadığınız olaylar gökyüzünden ibaret olabilir bazılarınız için. Ve bu insan biraz e, hava enerjisi taşıyor olabilir arkadaşlar. Yani e, terazi olabilir, ikizler olabilir, kova olabilir. Genel e, kendi burcu olmasa bile e, yani haritasındaki ağırlık olan enerji olabilir. Şu anda taşıdığı ağırlık olan, biliyorsunuz ilerletilmiş haritalar da var. Gerçi bilmeyenleriniz de vardır ama e, enerjimiz sürekli değişiyor, e, yenileniyor. O yüzden burada aslında e, şu var. Karşı taraf iletişim konusunda sizi biraz zedelemiş. Sözleriyle, davranışlarıyla kestirip atmış gözüküyor. Kırıcı olmuş aslında. Ve e, bu konuda kararlı olmuş. Yani e, bir şekilde kararın arkasında durmuş. Hani dayanmaya çalışmış, kendini belli etmemeye çalışmış, e, bir dik durum, dik durma havasını bozmamaya çalışmış diyor. Ama sizinle alakalı e, soğuk ve e, daha bağımsız, daha kendine yönelik durmaya çalışmış. Sizden haberler aldığını görüyorum. Hani bir şekilde ya telepatik olarak ya sizi takip ederek ya da ufak tefek girişimlerde bulunarak sizden haberler almaya çalışan bir insan var burada. Ama daha çok işte e, daha mantıksal zekasını kullanan ve bu insanda biraz şey de var. Hani duygusal ilişkiye bir türlü kendini adayamayan. Bu aralar böyle enerjisi, yani biraz adamak konusunda sıkıntı çeken bir insan var. Ee, burada kalbinizin e, kanadığını görüyorum. Aranıza üçüncü bir konu girmiş. Ee, bu üçüncü konu bazılarınız için bir kadın figürü, yani burada e, ihanet diyebilirim. Diğeri aile üyelerinden daha olgun bir insan olabilir. Burada iş hayatında da bir kadın gözüküyor. Bu olabilir. Ya da çevresinden işte çok sosyal ortamlarla takılıyor, flörtleri var ya da çevresiyle çok belki içiyor, geziyor tarzı bir enerji gelmiş kupa üçlüsüyle birlikte. Ee, ve burada işte e, sizi e, kanıtan bir durum var. Üçüncü bir konu var. Ee, ama siz bu insanla yine de bir şekilde keyif alıyormuşsunuz, mutluymuşsunuz. O da öyle hissediyormuş. Ee, bir şeyler bir anda kestirip atılmış ve yıkılmış yani bir dönüşüme gitmek için. Ee, Ve burada bu durumun artık kanamadığını söylüyor. Yani size tekrar tekrar bu insan e, canınızı acıtmak istemiyor. Artık hani yarayı sarma durumu var. Bakın burada zaten E, kupa sekizlisinde daha çok yara veren ama burada tekrardan bu yarayı sarmak isteyen bir insan var. E, böyle bir enerjiye girmiş. Yani en azından çok fazla büyük şeyler yapamasa bile sizi artık yani kalbinizi sarmak istiyor. Davranışlarıyla, hareketleriyle hani bir şekilde sizi böyle kanatmak istemediğini söylüyor. Ya da olaylar öyle gelişsin istiyor. Ve burada gerçekten çok yorgun olduğunu söylüyor. Mental olarak, işte gündelik hali olarak ve gerçekten çok yorgun olmuş. Kendisine biraz dinlenme ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ve hayatında birçok şeyden yıkılma olmuş. Bakın bu insan sizi başka şeyler uğruna geçmişse, özellikle sosyal çevre, işte arkadaşlar. Çünkü bu insanın arkadaş gibi gördüğü birinin arasında bir düşmanlık enerjisi var. Onu bir sarsılacak bir şey olmuş burada. Ya da e, memnun olmamış tercihlerinin ama hoşuna gitmeyen bir şey olmuş ve beklentileri karşılanmamış. E, tutunduğu şeyler yıkılmış ve tek bir noktaya tutunuyor. Hem kendine hem de sizin bu insanın yanınızda duruşunuza tutunuyor. Hani çünkü siz bu insana işte koşulsuz sevgi veriyordunuz, besliyordunuz. Her durumda yanındaydınız ve çok saf ve temiz enerjilerdeydiniz. Şimdi bu insan da bunu biliyor ama siz öyle bir noktaya gelmişsiniz ki zihnen tıkanıklık yaşıyorsunuz. Yani hem bu insanla iletişim kuramıyorsunuz hem de sizi bütün çözümsüzlükler içerisinde bıraktığınızı düşünüyorsunuz. Yani hani şöyle bir nokta var çünkü. Ben üzüldüm, yoruldum, şaşırdım ve bu noktalarla birlikte nasıl tekrar bağ kurabilirim? Hadi kursam kurayım, nasıl güvenebilirim? Şimdi ben neyin doğru neyin yanlış olduğunu da bilemiyorum ki. Evet, sana karşı hala içimden bir şeyler olsa bile e, bunlar beni eyleme dökmüyor, beni yola çıkaramıyor. E, ben olduğum yerde kendimi eli kolu bağlı hissediyorum diyorsunuz siz. Çünkü buradan e, bu insana dair daha somut adımlar bekliyorsunuz. Daha hızlı, daha somut ve bu adım size gelecek, böyle beklenmedik bir şekilde elinize ulaşacak bir haber geleceğini söylüyorum. Bu e, insanla ilgili, yani aklınızdaki insanla ilgili bir haber alacaksınız. Ama aldığınız haber bazılarınız için dedikodu olabilir. Çevreden haber duyacak, görecek olabilirsiniz. Yani bu bir dedikodu anlamında söylüyorum. Ya da siz e, böyle zannedeceksiniz. İşte belki takip ederken, görerken e, bu insanı öyle düşünebilirsiniz ama bakın burada diyor ki aranızda bir aşk, bir haberleşme olacak. Bu insanın duyguları size karşı hiç olmadığı kadar yoğunlaşacak ve duygusallaşacak.
Ve burada gerçek duygular ol-, olacağını söylüyor. Size karşı da bu insan e, gurur yapıyor. Yani aranıza hem rekabet durumu girmiş ve yani siz artık hani bu insanla mücadele etmekten de yorulmuşsunuz. Hani işte artık ne yaparsan yap, tamam ben bıktım yoruldum dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz çünkü. Hani bu insan da yine de e, dik durmaya çalışıyor. Hala böyle bir kendini savunduğu, işte kendini haklı çıkarmaya çalıştığı noktalar var. Ama e, gururunu da geri plana atmak istemediği için dik durmaya çalıştığını görüyorum. Oysa size karşı gerçekten e, biraz yanınızda olmak isteyen, yorgun olan ve hani bu durumların farkında olan bir insan var. Ve yine de sizinle bir görüşme isteyecek, beraber e, belli bir vakitler geçireceksiniz olarak gözüküyor. Ama sizin buna karşı tepkiniz çok açık olmayacaktır. Çünkü hani e, bu insanın sizde bir yıkıntı oluşturmuş ve birçok duygunuz zedelenmiş, bir yıkıma uğramış gözüküyor. Ve e, evet kalbimi sarsın, yaralarımı sarsın diye bir düşünceniz var ama e, belli bir değer görürsem, yani bana vereceği elle tutulur değer görürsem, bu değere inanırsam e, diyorsunuz. Çünkü artık hani e, flörtte de kalmak istemiyorsunuz. Bazılarınız sanki hani e, flörtte kalmış gibi hissediyorsunuz. Çok fazla ilgi yok, çok fazla enerji yok, çok fazla efor yok ve e, bu insanla ilgili aranızda e, gerçekten sevdiğiniz için bu kadar tahammül etmişsiniz. Yani inanmışsınız bir noktada. Ya da başlarda bu insan böyle değildi, sonradan gördünüz ve o noktalara e, kafanızda bir türlü oturmadı. Ama arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim, özellikle psikoloji anlamında. E, çok hızlı başlayan duygular ve yani hani bir anda böyle işte çok ölüyorum bitiyorum tarzı duygular ya da hızlı yükselen duygular e, zaten gerçek ve samimi değildir. Daha yavaş, daha ağır ve daha belki e, durağan, huzur veren duygular her zaman daha gerçektir. Çünkü neden biliyor musunuz? Sonra o duygular başladığı gibi söner, biter, gider ve e, siz bu sefer dersiniz hani bu adam beni seviyordu, şimdi niye böyle yaptı? Çünkü orada gerçek duygular belki yoktu. Öyle gördük, öyle algıladık. Ama tabii bu kişiden kişiye göre de değişecektir. Hani duygulara, yaşadığınız durumlara karşı. Bugünlük açılımınız bu şekildeydi. Umarım sizin güzel şeyler olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.